Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. FC 25 futbol dünyasında yine birlikteyiz. Bu videomuzda Ultimate Team'de gen sayısı düşük, takımda yer bulamayan, kadro ise şişiren, atıl olan, satılamayan futbolcular ne yapılır? Bunlara bakış açacağız. Bunları nasıl değerlendirebiliriz? Ana menümüzde, Ultimate Team'deki ana menüde hemen üst sekmede transfer, kulüp, bunun arasında kart kurma görevleri var. Buraya giriyoruz. Biz daha öncesinden favori olarak işaretledik ama onları yükseltmede bulabilirsiniz. Yükseltmelerde şöyle gelelim. Şu altın yükseltme var. Bu altın yükseltmeyi biz onu favoriye koymuştuk. Şöyle favoriden geri gelelim. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi koşul olarak sadece tam altın olması yeterli. 11 tane futbolcu veriyoruz. Şu bizim kadromuzda şöyle tıklayalım. Böyle yapalım ve şunu düşükten yükseğe doğru diyelim. Kadromuzda gördüğünüz gibi 75, yani 70'lik gen sayısına sahip kadroda yer kaplayan ama satılamayan futbolcularımız var. Bunlar hiçbir zaman için zaten mevcut kadromuzda yer bulamayacak. Eğer ki bu oyuncular geliştirmelerde kullanmayacaksanız, yani tutup da geliştirmelerde işte 80'e 90'a çıkartmayacaksanız ya da listede yok ise gönül rahatlığıyla burada kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar satılamayacak. Satamıyoruz. Nitekim kadromuzda da maça da çıkamayacaklar. Geliştirmede de kullanmayacaksak burada böyle bekleyeceklerine bunları alın, kadro kurma görevine koyun. Şöyle bir 2, şunları bir koyalım önce. 3, 4, 5, gel bakayım. 6, 7, 8, 9 ve 80'lik oyuncu da gidecek. 10. 10 da şunu şöyle bir atlalım da 82, 80'lik bir oyuncumuz daha var. Evet. Bunun tabii birikmesi de önemli. Çünkü 82'likleri de kullanabiliriz. Gerçi 81'likleri pek kadro kurma görevinde kullanamıyoruz ama 82, 83'lükleri ya da daha üst gen sayısı işe yaramayan, atıl olan kartlarla takas yapılabilir. O yüzden de biriktikçe, yani 12, 13, 11 tane geçtikten sonra buraya gelip açık geriden bu kart kurma görevlerini yapın, altın yükseltmeyi. Çünkü bunlar atıl ve satılamıyor. Böylece duracaklarına belki iyi bir oyuncu çıkabilir. Deneyeceğiz şimdi.
Hemen şöyle koyalım. Bunların da öyle belirtildiği gibi sırası yok. Bir mecburiyeti yok. Yani en pratik olanı bu. Bu şekilde çünkü herhangi bir mevkiden bağımsız olarak elinizdeki tüm gen sayısı düşük oyuncuları kart kurma görevlerinde kullanabiliriz. O yüzden orada ünlemi şuna buna bakmayın. Oyun çünkü izin veriyor. Ha böyle bu kadroyu kullanıyor ama bu kadroyu böyle çıkıyor mu çıkmıyor mu <laughs> açıkçası bilmiyorum. Bir oyun severe denk gelirse de ne mutlu bize. <laughs> Böyle bir kadro kurduğumuz için. Gözümüz saçma sapan bir kadro oldu ama kabul ediyor. Basalım. Gönder. Gönderdik. İlerle. İlerle. Bu bitti. Şimdi mağazaya gelelim. Ve bakalım. Gen sayısı çok düşük oyuncuları 11 tane oyuncumuzu verdik. Karşılığında 2 tane oyuncu verecek ama bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu şans, rastlantısal yani bir nevi piyango gibi bir şey oluyor. Basalım ve hızlıca geçelim. Ne bakalım ne verdi? 82'ye 80 verdi. Gerçi biz şimdi 80'lik 2 tane oyuncu verdik. Diğerleri hep 70'ti. İyi bir takas mı? Çok da iyi bir takas değil ama en azından kullanamayacağımız oyuncuları vererek ki satamıyoruz onları. Gen sayısı yüksek aldık. Bunlar daha da yüksek çıkabilirdi. En azından bu kartı mesela daha yüksek bir kadro kurma görevinde kullanabiliriz. Bunu kullanamayız. Açıkçası bizde çok iyi bir seçenek çıkmadı. Evet oyun severler, bu şekilde de kadronuzda yer kaplayan, satılamayan, takımda ilk 11'de, yedeklerde ya da rezervde yer bulamayan oyuncuların atıl bir şekilde durmaktansa kart kurma görevlerinde kullanın. Şansınız varsa verdiğiniz oyunculardan daha yüksek gen sayısına sahip bir kart elde edersiniz. Onu da yine kulüpte kullanamazsınız belki ama en azından kart kurma görevlerinde daha üst düzeydeki bir gen sayısı istiyorsa orada kullanabilirsiniz oyun severler. Abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.